Merhaba, merhaba, merhaba. Ay, dur, yeni giriş yapamadım. Merhaba, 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 merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar yeni girişimiz bu. Merhaba, merhaba, merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar 6 gündür yoktum. Özür dilerim. Bugün arkadaşlar TikTok izleyeceğiz. Artık içerik yok. Neyse, yakında güncelleme geliyor zaten. Yani güzel olacak. Bu arada like atın. Düzenli videolar devam ediyoruz. Günde bir video geliyor. Başlayalım. Pıçık pıçık. Pıçık pıçık neydi acaba? TikTok, TikTok. İçerik yok. Ben TikTok yaptım. Ne yaptı bu burada aslan?
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
<laughs> Ne olacak abi? Ulti attım.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi.
Abone olun. Bak Leon çıkıyormuş bak, abone ol. Ol lan abone. Abone ol lan.
Patates.
Patates. Patates. Laz var.
Patates.
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Keloğlan ve Sinek.
Çıkın geri, çıkın geri.
Aa, Oha.
evet.
Kralım. Kralım siz harikasınız şunu.
Ben harikayım.
Hayır.
Oha kaç
Ne yapıyorsunuz lan? Çıkın geri, ölmeyin.
Milattan önce.
Kahrol düşman, al sana bomba.
Bitmiyor.
Az önce kim ahladı ya? Bir daha ahlasın o. Ne oluyor lan?
Annem babamı. Abicim bak baştan söylüyorum, kimseyi vurma. Bak kimseyi vurma. Harbiden bak aşırı sinirlenirim bu sefer ha.
Of.
Ulan sen vurmadın, bu sefer de hayat vurdu. Abi senin nasıl bir kaderin?
Uf.
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan.
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından.
Bot onu orada şey yapmış arkadaşlar. Sinir etmiş. Adam zaten bota sinir oluyor. Bakın. YBC.
Spirits in my head and they won't go. Spirits in my head and they
Ne oluyor abi?
Ay yeni akım mı bu?
Geçenlerde markete gittim, çok sıra vardı, bende sıranın önündeki adama "O Musto abi, sen ne zaman hastaneden çıktın?" dedim, birde baktım sıra kalmadı. Özürlü Stars Part 3.
Ne oluyor lan?
Мой цветочек, мой милый ангелочек.
Selamun aleyküm. Ne attı onu? Uf.
A de bakayım.
Kim?
Y de bakayım.
Yeah.
I de bakayım. Oku bakayım.
Lan Johnny.
Arkadaşlar şimdi bir daha izleyelim.
Do you
Y de bakayım.
Yeah.
I de bakayım. Oku bakayım.
Lan Johnny.
Lan Johnny.
Do you speak English?
English?
Yes.
Yes.
Ha. Ben no speak English.
English.
Ha bu speak English. Okay.
Okay. Okay.
Kaşını kaldır, gülümse, gömlekli sinirli bakış pozu ver, göz kırp, yap bakayım. Asik, oha!
Ben daha tarz oldum. Ama yeni akım galiba. Ooo, mavi de.
Oo, abi balkon mu temizliyorsun? Ya çocuk ne arıyor? Yolla şunu abi ya. Ya git hadi ha. Her iş engel oluyorlar ya.
Выйду ночью в поле с конем.
Aa, Spike gitti.
Ночкой темной Пойдем.
Lan oyundan çıktı.
Мы пойдем с конем по полю вдвоем.
Aa, Spike.
Мы пойдем с конем по полю вдвоем. Ночью в поле звезд
I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm tingle.
Yes, ilerletiyorum arkadaşlar. Hadi. Kusuruma bakmayın.
Aşkım seni 3 kere aldattım. <laughs> Seni seviyorum dedim. Yok bir şey. Ha salak duymadı. Duymadı. Aa, aa, aa.
Oha.
Что вы уставились? Цирк, что ли? Помогите ему!
Kulağı iltihaplı olan birinden MR mı istenir? Müthiş. Gerçekten müthiş plan. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ali kinaye yapıyorum.
Bazı kızlar güzeldir. Bazıları popüler.
Bazıları da patates. Şirin şirin patates.
Kayınvalidem annem. Abi şimdi zor. Da yani ne mi? Hayır kafanı sıkma abi. Abi ona niye sıktın? Abi ona niye sıktın? Niye? Ne suçu vardı?
Her an ölebilir. Solarium kutu alacağım derken Batu'yu öldü. İnanılmaz Batu, ne yapıyorsun? Batu inanılmaz bir güdümlüydü o. Abi Batu inanılmaz bir güdümlü.
Güdümlü çok güzel arkadaşlar. İzledim ben canlı.
Çıktı söylüyorum. Abi Lord Enzel her an ölebilir. Ümidi, Ümidi. Baba
Ya yine mi? Mort seni bitirir Frank.
Üniversitede aşçılık okurken bir tane kadın hocamız vardı. Beni sınıfta ilk gördüğünde
Evet, bu videomuzdan da bu kadar olsun.
kilitlendi kaldı ve dedi ki sen beni aldatan eski nişanlıma benziyorsun.
Bu videodan da bu kadar olsun. Daha çok video benim. Alttan abone ol bak. Leon çıkıyor. Hadi görüşürüz.